Ayla ve Berk'in her birinin on bir tane rakamdan oluşan telefon numaralarındaki bazı rakamlar aşağıdaki gibi verilmiştir. Ayla'nın telefon numarasının bazı rakamları, Berk'in e, telefon numarasının bazı rakamları verilmiş. Elemanları Ayla'nın telefon numarasındaki rakamlardan oluşan küme A kümesi, Berk'in telefon numarasındaki rakamlardan oluşan küme B olmak üzere. A'nın eleman sayısı dokuz elemanlı, B'nin eleman sayısı altı olduğu biliniyor. Ve kesişimi vermiş bize sıfır, bir, dört, beş, altı diye. A fark B kümesindeki elemanların değerleri toplamı kaçtır diye soruyor. Hemen yazmaya çalışalım. A ve B diye iki tane küme varmış. A kümesi Ayla'nın telefon numarasındaki rakamlardan oluşuyormuş. Yani sıfır, beş, yedi, iki, üç. beşi kullandığımız için bir daha yazmıyoruz. A'nın eleman sayısı dokuz olduğu için bir, iki, üç, dört, beş tanesini yazdık. Bunun gibi daha dört tane daha eleman yazmamız gerekiyormuş. B'ye bakalım. B'de Berk'in telefon numarasındaki rakamlar. Yani sıfır mutlaka var, beş var, dokuz var, dört var, bir var. beşi yazdığımız için bir daha yazmıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tanesini yazdık. altı elemanlı olması gerektiği için bir tane daha rakam yazmamız, eleman yazmamız gerekiyor. Şimdi A kesişim B'de sıfır, bir, dört, beş, altı diye beş tane elemanımız varmış. Kesişim demek hem A'da hem de B'de olan ortak elemanlar var demekti. Yani sıfır ortak. Aynı şekilde bir ortak, bir B kümesinde var. O zaman A kümesinde de olması gerekiyor. dört her ikisinde de ortak. B kümesinde zaten yazılmış. Hemen A'ya da dördü ekliyoruz. beş her ikisinde zaten var. altı da her ikisine de eklememiz gerekiyor. Bakın B kümesi zaten altı elemanlı olacaktı. Oldu. B ile işimiz tamamlandı. A'ya baktığımızda sekiz, yedi tanesini yazmış oluyoruz. Şuraya bir tane daha eleman yazmamız gerekiyor. Ve kullanmadığımız eleman rakamı yazmamız gerekiyor. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yediyi kullanmışız. sekizi kullanmamışız. dokuz da B'de olduğundan dolayı buraya yazamam. Dolayısıyla buraya sekiz gelmesi gerekiyor. Şimdi gelelim A fark B kümesindeki elemanlara. A fark B kümesi A'da olup B'de olmayan elemanlar demek. Yani sadece A'nın elemanları demek. E sadece A'nın elemanlarına baktığımızda yedi var, iki var, üç var ve bir, dört, altı aynı zamanda B'nin elemanı olduğu için B'de sekiz var. yedi, iki, üç ve sekiz diye yazabiliriz. Bunların toplamı da yedi artı iki artı üç artı sekizden yirmi yapar. iki bin yirmi A Y T'de çıkan bir sorumuz A, B ve C kümeleriyle ilgili.
bir virgül iki, iki virgül üç, üç virgül dört sıralı ikililerin oluşturduğu küme A kartezyen çarpım B'nin alt kümesiymiş. bir virgül iki, üç virgül dört, dört virgül iki ve dört virgül dört sıralı ikililerin oluşturduğu küme de A kartezyen çarpım C'nin alt kümesiymiş. Şimdi kartezyen çarpım demek A kartezyen B mesela birinci bileşenler A'nın elemanı, ikinci bileşenler B'nin elemanı demektir. Yani ben buradan A'nın elemanları olarak birinci bileşenler yani bir, iki ve üç diye alabilirim. bir, iki, üç yanında başka elemanlar da bulunabilir. B'nin elemanları olarak ikinci bileşenleri alacağım. Yani iki, üç ve dört alabilirim. Hemen iki, üç, dört diye yazabilirim. Yanında başka elemanlar da olabilir B'nin. Aşağıda da A kartezyen çarpım C'nin alt kümesi verilmiş. Yani birinci bileşenler A'nın elemanı, yani bir, üç, dört olacak. bir, üç, dört yanında başka elemanlar da olabilir. İkinci bileşenler de C'nin elemanı olacak. Yani iki, dört aynı şekilde iki, dört şeklinde tekrarlanmış. iki, dört de C'nin elemanı olabilir. Şimdi bizde e, şıklarda birinci olarak A kesişim B istenmiş. Kesişim demek ortak eleman demekti. Yani hem A'da hem B'de bulunabilen ele, e, elemanlar demekti. Bu arada iki tane A yazdığımız için A'yı bir toparlayalım. Yukarıda bir, iki, üç şeklinde almışız. Aşağıda da bir, üç, dört, bir, üç yazdığımız için dört ve başka elemanlar da olabilir. A kesişim B'nin elemanlarına baktığımızda iki, üç, dört her ikisinde de var. iki, üç, dört farklı elemanlar da olabilir. Yani bakın en az üç tane elemanımız var A kesişim B'nin. Yani birinci şıkkımız doğru. ikiye bakalım. ikide A kesişim C. Yani A ile C'nin ortak elemanları. Hemen bir, iki, üç, dört A'da vardı. C'de de iki, dört vardı. Ortak elemanlarımız iki ile dört. Farklı elemanlar da olabilir. Yani iki ve dört olmak üzere en az iki elemanlı olması gerekiyor. üç elemanlı değil. Üçüncü olarak da B kesişim C'nin C'ye baktığımızda yani B ile C'nin ortak elemanları. B'de iki, üç, dört, C'de iki, dört yani kesişimde de o zaman iki, dört ortak elemanlarımız var. Ee, en az iki elemanımız var. Dolayısıyla üç tane değil. Üçüncü şıkkımız da yanlış. Dolayısıyla her zaman doğru olan yalnız bir, yani A seçeneği oluyor. iki bin yirmi A Y T'de çıkan bir sorumuz.
Her elemanı bir pozitif tam sayı olan bir kümenin eleman sayısı bu kümenin en küçük elemanının değerinden bir fazla ise bu kümeye geniş küme denir. Önce geniş kümenin ne olduğunu algılamamız gerekiyor. Mesela ben bir A kümesi almış olsam, her elemanı bir pozitif tam sayı olacakmış. Mesela en küçük tam sayı pozitif tam sayı olarak biri koysak. Demek ki benim bu A kümesinin eleman sayısı en küçük elemanın değerinden bir fazla olacakmış. En küçük elemanın bir olduğuna göre demek ki A'nın eleman sayısı birden bir fazla, yani iki elemanlı olması gerekiyor. Mesela örnek olarak buraya bir virgül dört diye yazabilirim veya bir virgül beş diye yazabilirim veya bir virgül yedi diye yazabilirim. Yeter ki en küçük elemanı bir ve iki elemanlı bir küme yazabilelim. Aynı şekilde en küçük elemanı mesela iki olarak almış olsak. Demek ki ben A kümesinin elemanı, eleman sayısı olarak en küçük elemanın iki olduğu için bunu da ikiden bir fazla, yani üç elemanlı almam gerekiyor. Mesela iki, üç, beş şeklinde bir küme olabilir. Şimdi sorumuza gelelim. A, B ve C e, geniş kümeler olmak üzere birleşim bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kesişim A ile B'nin üçmüş. bir A'nın elemanıymış, altı da B'nin elemanıymış. Yani hemen A, B ve C e, kümelerini yazmaya çalışalım. A kesişim B, yani hem A'da hem B'de üç bulunuyormuş. Hemen üçü bir yerleştirdik yerine. Sonra bir A'nın elemanıymış. Hemen koyduk. altı da B'nin elemanıymış. B'ye de altıyı yerleştirdik. Şimdi A'nın elemanları bence burada bitmiş oluyor. Çünkü en küçük eleman bir olduğu için yukarıda da örnekte göstermiştik zaten. En küçük elemanımız bir ise e, eleman sayısı birden bir fazla, yani iki elemanlı olması gerekiyordu. E burada da zaten iki elemanlı olduğu için A kümesi, e, A kümesiyle işimiz tamamlanmış bulunuyor. Şimdi B'ye bakalım. üç virgül altı. Şimdi biz burada birleşimi de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye vermiştik. bir ile üçü kullandık. Mesela burada ikiyi almış olsak. ikiyi aldığımızda B'nin eleman sayısı üç olması gerekiyor. Yani B'nin eleman sayısını üç diye yazabiliriz. Şu anda B, B'ye ikiyi kendimiz yerleştiriyoruz. Yani oldu mu diye bir bakıyoruz açıkçası. Deniyoruz. Sonra C kümesi içinde biri, ikiyi, üçü ve altıyı kullandık. Birleşimde diğer elemanlarımız, yani birden dokuza kadar olan tüm elemanlarımız olduğu için dördün, beşin, yedinin ve sekizin ve de dokuzun mutlaka bulunması gerekiyor. Bakalım en küçük elemanımız dört. E, C'nin eleman sayısı da beş olması gerekiyordu ve baktığımızda burada saydığımızda C'nin beş tane elemanı var. Bu da sağlanıyor. Demek ki B'nin en küçük elemanı olarak ikiyi kabul edebilirim ben. C'yi de o zaman dört, beş, yedi, sekiz, dokuz yani E seçeneği olarak alabiliriz.